Merak ettim.
Ya içiyordum bayağı. Döktü yani bildiğin. Terbiyesiz bir arkadaş yani.
Kaçıncı sınıfta oldu bu?
8.
Ha, o zaman normal. Yani
Clash Royale'e yeni başladığım zaman da tam da ya.
<laughs> neden kafanı süt döktü hatırlıyor musun?
Bilmiyorum, çok içiyordum yani.
<laughs> Yeter içme artık şunu deyip kafana mı?
Yani öyle. Yani ne alaka ben de diyorum yani bazen. Erkek olsa ben de dökerdim ama kız olunca biraz sıkıntı yani.
<laughs> Komikmiş.
Ya bir ara bir haber vardı, biliyor musunuz arkadaşlar? Bir süt fabrikasında adam <laughs> sütün içinde yıkanıyordu.
Ne?
Hatırlıyor musun onu?
Nerede?
Bir haber vardı. Konya'da mı neydi? Adam süt fabrikasında <laughs> böyle süt dolu onun içine girmiş böyle.
Oha.
Üstüne çıkarmış falan.
Yok artık.
Sonra da diyor iç çamaşırım sonra da diyor ki korkmanıza gerek yok, iç çamaşırım üstümdeydi diyor. Yani dalga geçiyor milletle bir de. Sonra o adam içeri mi girdi ne oldu bilmiyorum.
<laughs> Bir zahmet içeri alsınlar. İçtiğimiz sütün içine niye giriyorsun?